Merhaba, ben Melik Duyar. Bugün size sağlık açısından biraz rahatsız edici bir olaydan bahsedeceğim. Bu kısa video filmi dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yanlış bilgilerle ilginç bir şekilde hepimiz aldatılıyoruz. Muhtemelen şu anda evinizde dolapta duran, çocuğunuza içirdiğiniz veya kendinizin içtiği balık yağı, yapacağınız bir köpük bardak testinde köpük bardağı kesecek, eritecek veya delecektir. Denediğinizde görüntüsü tüyler ürpertici olabilir. Bu köpük bardak testinin sonucunda köpük bardağı eriten balık yağının aşırı asidik olduğunu ve içtiğinizde midenizde de benzeri etkiyi yapabileceğini tabii ki düşünürsünüz. Ancak bazı bilgilere sahip olmadan pazarlamada neyin döndüğünü tam olarak anlayamazsınız. Önce size birkaç basit bilgi vereceğim. Bu basit bilgilerin bilimsel kaynaklarını da filmin sonunda listeleyeceğim. Sonra vereceğim bu basit bilgiler ışığında herhangi bir balık yağı ile yapacağınız köpük bardak testini kendiniz de yorumlayabilirsiniz. Balık yağının elde edilme prosesine göre piyasada bulabileceğiniz rafine balık yağları sadece iki türdür. Bunlardan birincisi, içinde sentetik etil ester bulunan, maliyeti düşük etil ester veya kısaca EE formunda tip balık yağlarıdır. Bu balık yağları pahalı olmasın diye doğal hale getirilme prosesinin kısa kesildiği balık yağlarıdır. İkincisi ise biraz pahalı bir üretim metodu ile üretilen doğal trigliserit veya kısa ifadeyle TG formunda balık yağlarıdır. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Okyanustan tutulan deniz balıklarında bulunan doğal balık yağı da trigliserit omega-3 yağı formundadır. Şimdi size bir balık yağı ile köpük bardak testinin nasıl yapılacağını ve sonucu söyleyeceğim. Elimize iki tane boş köpük bardak alıp birini sol, diğerini sağ tarafa koyalım. Sol taraftaki köpük bardağa etil ester formda bir balık yağı koyacağız. Sağdaki bardağa da trigliserit bir balık yağı koyup sonucu göreceğiz. Ama önce her iki bardağın içine yarısına kadar ılık veya sıcak su koyalım. Sonra birinci bardağa etil ester balık yağı koyalım. Balık yağı sıvı balık yağı ise direkt bir kaşık ile koyabilirsiniz. Ancak balık yağı jelatin kapsülle kaplı ise birkaç tane kapsülü bir toplu iğne ile delip sıkarak içindeki balık yağını bardağın içine boşaltırız. Sağdaki bardağa da trigliserit bir balık yağı koyalım. Her iki bardakta da balık yağı sıcak suyun üzerine çıkarak üstte bir tabaka oluşturarak köpük bardakların iç çeperlerine dairesi olarak temas edecektir. Birkaç dakika beklerseniz bizim örneğimizde soldaki bardağın içindeki balık yağı köpük bardağı eriterek kesecektir. Bunun nedeni içindeki balık yağının etil ester yani EE formunda bir balık yağı olmasıdır. Sağdaki balık yağı doğal trigliserit formda olduğu için bardağı eritmeyecek veya kesmeyecektir. Her iki bardaktaki yağ da balık yağıdır. Ama her ikisi arasında ciddi farklılıklar vardır.
Soldaki etil ester balık yağı, pahalı maliyetten kaçınan, sağlık odaklı değil, para odaklı bir üretim yaklaşımının sonucudur. Sağdaki doğal olarak okyanus ve deniz balıklarında bulunan trigliserit formundadır. Ancak imalatı biraz pahalıdır. Bu iki balık yağı arasındaki farkları şöyle sıralayabiliriz. Etil ester balık yağı köpük bardağı kesiyor. Trigliserit balık yağı köpük bardağı etkilemiyor. Etil ester balık yağını aç karnına almak sorun yaratabilir. Trigliserit balık yağının doğal formda olduğu için aç karnına alınmasında bir sakınca yoktur. Etil ester balık yağı denizde tutulan balıklardaki doğal yağ ile aynı formda değildir. Vücut bu balık yağının sadece %20 ila 30'unu emebiliyor. Trigliserit balık yağı denizde tutulan balıklardaki doğal yağ ile aynı formdadır. Vücut bu balık yağının %70'ten daha fazlasını emebiliyor. Etil ester balık yağının pankreas enzimleriyle parçalanması ve sindirilmesi 10 ila 50 kere daha yavaştır. Trigliserit balık yağının pankreas enzimleri ile parçalanması ve sindirilmesi hızlıdır. Etil ester balık yağı, trigliseritlerin fizyolojik aktivitesini taklit etmeyebilir. Trigliserit balık yağı, insan sindirim sistemine uygun formdadır. Etil ester balık yağı daha az moleküler kararlılığa sahiptir. Trigliserit balık yağı daha fazla moleküler kararlılığa sahiptir. Evet, sonuç bu. Gelin görün ki, köpük bardağı eriten balık yağının sahibi pazarlamacılar, bu gerçeği size kötü bir balık yağını iyi bir balık yağı olarak göstermenin ispatı olarak sunmaktadır. Kısacası bu, gerçeğin tam tersini sanki gerçekmiş gibi gösterme utanmazlığından başka bir şey değildir. Hatta test edilen balık yağının köpük bardağı erittiği gibi, kan damarlarının çeperlerindeki yağları da yakıp, damarları açıp temizlediğini söyleyerek sizi aldatmaktadırlar. İlginç olan, anlattıkları ile sahte bir değer yaratarak kalitesiz balık yağlarını kaliteli bir balık yağının fiyatından daha fazla fiyatla size satmaktadırlar. Balık yağlarındaki DHA ve EPA oranlarının yüksek olması net bir şekilde bilindiği ve henüz bir istismara uğramadığı için bu konuda fazla söze gerek yoktur. Sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın.